VavaCars Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçının devre arasında Erman Hoca ile birlikte karşınızdayız. Bitime çok kısa bir süre kala Can Keleş'le soyunma odasına bir sıfır önde gidiyor VavaCars Fatih Karagümrük. İki takım içinde olmazsa olmaz maç. Biri e, lige tutunabilme, diğeri şampiyon olma mücadelesi veriyor ama ilk yarıdaki oyun e, hani gayet ortada bir oyundu. E, golü bulan Karagümrük oldu. İki takım da pozisyonlar, özellikle ilk yarım saatten sonra pozisyonlar buldu. E, ama şüphesiz ki şu az önce e, ilk yarı biterken kazandığı gol Karagümrük'e bir moral üstünlük sağlayacaktır. E, geriye düşünce Fenerbahçe oyunlarının da e, çok sağlıklı olmadığı aşikar. Bugün Szymański'yi bayağı aradı Fenerbahçe. Nasıl gördün ilk kırk beş dakikayı hocam?
Hocam bir defa bir. Şimdi iki takıma baktığım zaman ilk kırk beş dakikada iki takımın da oyunu birbirinden farklı değil. Hatta Karagümrük daha iyi işler yapıyor. Karagümrüklü oyuncular daha iyi topu saklayıp topa vurmadan birbirlerinden daha iyi paslaşıyorlar. Kaleciler birer tane top çıkarttılar. Çok güzel. Onlar kaçırdı mı çıkardı mı filan derken sonra Karagümrük bir gol attı.
Evet.
O golün çıkma şansı çok zor. Ee, fakat şunu söyleyeyim hocam. Şimdi bir, Fenerbahçe şampiyonluğa oynuyor değil mi?
Tabii.
Karagümrük de düşme hattında.
Hı hı.
Şimdi ben yurt dışından gelsem iki takımın biri şampiyonluğa oynuyor, biri küme düşüyor desem hadi şah.
Mesela VAR'daki Portekizli.
Evet mesela Fenerbahçe tamam da Karagümrük niye oralarda geziyor diye sorarım. Hocam çok net. Zaten Başkan Süleyman Hurma şunu söyledi bir gün telefonla konuşmamızda. Hocam benim takımım Galatasaray ve Fener'den sonra kadro ve kalite olarak üçüncü takımız. Ama dedi maalesef oralarda geziyoruz. Bunun dedi çok şeyleri var, sebepleri var dedi. Şimdi bakacağız. Tarafsız bir Avrupalı bir VAR geldi. Şimdi çok enteresan bu maçta. Şimdi bakacağız ne olacak. Ama şu var. Valla Karagümrük takımı çok kontrollü top oynuyor.
Gayet iyi oynuyor hocam. Gayet iyi oynuyor.
Şimdi öne de geçti. Öne geçmenin verdiği avantajla ikinci yarı bir on beş yirmi dakika Fener baskı yapacak. Ama Fener baskı yapıyordu hocam. Fener ahenkli baskı yapamıyor presi. Birisi koşuyor pres yapıyor. O topu ona veriyor. Arkadan birisi pres yapıyor Fenerli. Ya kardeşim ya bunu üç dört kişiyle yapın ya hiç yapmayın. Yani o yaptığınız iş göstermelik. Ne oluyor? Adamlar dan diye topa vurmuyorlar. Bak Karagümrük takımının en büyük özelliği o.
Ya zaten geçmişten beri öyle bir özelliği var tabii.
Ayağa top yapıyorlar. Ayağa top yapınca Fenerli oyuncu sinirleniyor.
Dikkat et. Taç çizgisinin orada ne ince işlerle top çıkarıyorlar.
Hocam bir de
Onun için Fenerbahçeli futbolcular zaten bugün haddinden fazla gerginler gördüğüm kadarıyla. Bayağı gerginler. Şimdi bir hayati kırk beş dakika oynayacaklar hocam.
hocam Perşembe gecesi zor, sert bir maç oynadılar. Yani bu e, Fenerbahçe'nin şu anki ritminin e, böyle ayağı iyi top yapabilen, iyi çıkabilen, dandun oynamayan bir takım karşısında e, çok yüksek olacağını düşünmüyorum. Ben bilemiyorum, bakalım ikinci yarıya ne yansıyacak.
Ama tamam da ama tamam da buna hazırlıklı olman lazım abi. Yani öyle girdin kadro kadro genişti.
Hocam işte zilyon tane sakat çıktı ya.
Ha, şimdi oraya gelelim. Şimdi oraya gelelim.
Şimdi ben onu hazırlatıyorum bir doksan artı bir için.
Şimdi oraya gelelim. Hocam bak, hocam bak. Bu kadar sakat olması normal değil. Bunun üç sebebi var. Bir, e, doğru çalışmıyorlar. İki, oyuncular kendilerine bakmıyorlar. Üç ne?
Sağlık ekibi kötü olabilir.
Sağlık ekibi kötü. Yani bir kendilerine bakmıyorlar. İki, iyi çalışmıyorlar. Üç, sağlık ekibi. Bir, bir şey var, yoksa bu kadar sakat hocam olmaz.
Var var. Bu kadar, bu kadar olmaz.
Ben sana söyleyeyim, bir takımda bu kadar sakat varsa bu işte bir sakatlık vardır. O işe bakmaları lazım. Kim bakıyor, ne yapıyor, nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Ama böyle giderse Fenerbahçe buradan zor galip çıkar. Böyle giderse.
Şu oyunla zor.
Şu oyunda zor çıkar.
Bir hücum performanslarını verir misin Özgür?
İkinci yarı ne olur bilmiyorum.
Hocam bir de şu var. Ee, yani şu anda yedek kulübesinde de çok fazla geniş bir oyuncu havuzu yok. Öyle bir noktada ki işte Zayt var. <clears throat> Olympiakos maçını çok kötü oynadı. Batshuayi var. Ee, geçen hafta Perşembe günü beş on dakika ancak oynayabilir demişti. Perşembeden pazara ne gelişmiş olabilir? Hadi on beş yirmi dakika oynasın. E bir Serdar Dursun kalıyor. Geride Bonucci kalıyor. E, ve Mert Müldür kalıyor. Yani Fenerbahçe'nin çok fazla hamle şansı da yok.
Yani bir de şeyi çok çabuk gelen takım.
Cengiz ortalarda yok.
Karagümrük.
E, Mert Hakan sakat.
Cengiz hiç yok abi. Cengiz o para niye verildi? Ne yapıyor?
İşte cezalı oyuncular var.
Nasıl bir oyuncu almışlar onu bilmiyorum. Cengiz bildiğimiz Cengiz. O Cengiz çıkmadı hocam. Bir turşu bir Cengiz çıktı.
Hocam ya yok.
Turşu.
Mesela ş- ş- e, o senin bahsettiğin ön alandaki baskıyı Szymański olmayınca yapamıyor Fenerbahçe.
Ya rezalet bir turşu. Ama bir kişiyle de olmaz ki bu hocam.
İşte hocam belli oyuncular olmayınca Fenerbahçe'de sıkıntı.
Bu, bu baskı.
Savunmada Djiku, ortada Fred, onun önünde Szymański falan. Bunlar olmayınca Fenerbahçe'nin o iskeletinde e, bütün takıma yansıyan sıkıntılar baş gösteriyor.
Hocam takım oyunu bu iş yani. Bir kişiyle değil. Demek ki hazır değiller. Demek ki bir kişi bu kadar fark ediyorsa bir takım eder muhakkak. Kabul ediyorum. Ama bir kişi de bütün takıma tesir etmez ya. Eder de bir yere kadar hocam. Takımın bir şekli olması lazım. Bir oyun planı olması lazım. Biri bir futbolcu George sekiz verir. Birisi Morç altı verir.
İşte hocam bugün Krunic oynuyor. Ne verdi?
Bir şey vermedi.
Yani karşı karşıya göstere göstere kalecinin soluna bir vuruş yaptı.
Ama şimdi öyle bir maç oynuyor, öyle bir maç oynuyor ki Fenerbahçe hocam. Bu maçı verdiği zaman şampiyonluk gitti.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bitti. Net. Yani ikinci bir e, ikinci yarı ikinci yarı hayati, yani lig şampiyonluğu için hayati maçı çıkıyor.
Altı hafta var zaten ya. Tabii.
Bu maçı verirler, seki verebilirler şöyle. Abi Karagümrük iyi takım. Bir de Karagümrük düşme hattında abi, senin yani sağına soluna bakacak bir takım değil ya.
Yok. Yok öyle bir durumu yok.
Adam düşüyor ya.
Öyle bir durumu yok.
Ve bunlar iyi takım. Bu Karagümrük iyi takım. Benim aklım hala almıyor. Bunlar orada nasıl geziyorlar? Bir türlü çözemedim.
Hocam onlar da çok hoca değiştirdi ya.
Bilmiyorum tabii. Bir sebebi vardır.
Kaçıncı hocaları hocam bu? Üç mü dört mü?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Üç galiba.
Bilmiyorum. Değişik bir ikinci yarı izleyeceğiz hocam.
Evet.
Bu maçta <laughs> İthal varın olması da enteresan. Böyle bir maçta. İthal var.
İthal var var.
İthal var enteresan. Geçen seneden beri konuştuğumuz olay.
Evet.
Şimdi gelsin.
Portekizli. Onun da performansına bakacağız. Onun e, nasıl bir performansı olduğuna. Onun da e, doksan artı birde bakarız. Yani e, Portekiz'deki ve uluslararası arenadaki maçlarına bakacağız. Suudi Arabistan Pro Ligi'nde falan da maçı var Portekizli'nin.
Hmm.
Hepsini arkadaşlarımız çıkardı, bakacağız.
Var. He? Girmiş.
Evet. Ee, hakemi nasıl buldun peki? Bu Tugay Kaan Numanoğlu bilmiyorum ya. Daha önce de birkaç kez üzerine konuştuk ama e, golden önce faul var mı yok mu ona doksan artı birde bakacağız.
Hocam,
Onu değerlendiririz doksan artı birde.
hocam Türkiye'de hakemler için artık o kadar çok konuştuk ki hocam ya.
Ne diyeyim artık diyorsun.
Artık hakem yani yani hakemler o bu şu hakem derken var geldi. Var geldi. Yarın hakem gelecek. Var geldi. Kimler sayesinde? Şu ana kadar görev yapan bazı bazı federasyonlar, bazı kulüp başkanları, özellikle bazı kulüp başkanları, bazı hakem grupları bunu bu hale getirdiler. Rezilliği. Evet. Şimdi var geldi, deldi. Yarın bir gün hakem gelecek. O gözüküyor hocam, yani onun onun kurtuluşu yok.
E öyle gibi gözüküyor, evet.
E, nasıl geldi bunlar yani, tesadüf mü geldi? Hayır.
Karagümrük ve Fenerbahçe'nin sahaya yayılışları. Fenerbahçe de vardı demin. Nereye gitti o? Ee, Karagümrük daha fazla kendi yarı sahasında beklemiş. Fenerbahçe kendi sol tarafını kullanmış. İki takımın da rakip yarı alanda ve ceza sahasında çok etkili olmadığının, aslında orta alanda yoğunlaştığının mücadelenin bir göstergesi bu.
Fener daha ağır çıkıyor hücuma.
Ağır çıkıyor, ağır.
Karagümrük daha hızlı çıkıyor hücuma.
Topu da ağır çeviriyorlar.
Eğer eğer Fenerbahçe bir iki sefer kaptırdığı gibi top kaptırırsa yanarlar.
Ee, yani oyuncular ağır yer değiştirdiği gibi topu da ağır çeviriyorlar hocam.
Arkada şeyin de stoper de sarı kartla oynuyor.
Serdar Aziz, o da tehlikeli.
Serdar Aziz de sarı kartla oynuyor. Her an tehlike.
Ee, bu tarafta da Eysering'in sarı kartı var ama Eysering hani kendini koruyabilir daha pozisyonu itibariyle. Tabii belli olmaz.
Yani çok değişik bir maç izleyeceğiz.
Hocam e, çok çok gerçekten e, çok şeye gebe bir kırk beş dakika bekliyor bizi.
Çok değişik. Değişik. Bir maç izleyeceğiz.
E, mutlaka Fenerbahçeliler kadar, Karagümrük taraftarı kadar Galatasaraylılar da heyecanla e, bu ikinci kırk beş dakikayı bekliyor.
Benim benim şey hoşuma giden olay, benim hoşuma giden bir olay.
Bakacağız.
Türk futbolunda hiçbir şey değişmiyordu. Şimdi var oturuyor orada, bir yabancı hakem orada oturuyor. Çünkü maçları var idare ediyordu.
Adamın bir dahli yok. Dışarıdan geldi, bugün geldi, oturdu işte oraya.
Hocam çok merak ediyorum. Çok enteresan, çok merak ediyorum. Bu maça denk geldi.
Yarın Galatasaray maçında da var.
Göreceğiz. Evet.
E, dün de vardı bir İspanyol.
Evet.
Bugünkü ve yarınki Portekizli. Eğer yanılmıyorsam bugünkü Portekizli de yarınkinin de Portekizli olduğunu hatırlıyorum. Ee, öyle bakmıştım.
Ne kadar yerli varla İthal varın ne kadar tesir etti mi, edecek mi? Bunu göreceğiz.
E, yabancılar biraz daha az karışıyorlar yalnız. O kesin. Onlar biraz daha kontrollü, biraz daha az karışıyorlar. Avrupa maçlarında da onu görüyoruz. Peki e, yavaş yavaş sözü toparlayalım. E, altı denemesi var Karagümrük'ün, dördü isabetli. Fenerbahçe'nin beş denemesi var, ikisi isabetli. yedi kez Karagümrük rakip ceza sahasına girmiş. Fenerbahçe on bir kez girmiş. Çok fazla hücum aksiyonları yok örneğin Fenerbahçe'nin, burada da görünüyor.
Evet.
Ee, ilk yarı açısından özellikle ilk yarım saat e, bir hayli e, negatif bir görüntüsü vardı Fenerbahçe'nin. Ama o son çeyrek saatlik dilimde de Karagümrük golü buldu. Soyunma odasına giderken ikinci yarı üstüne koyması lazım.
Bu oyunuyla Fenerbahçe bu maçı kazanamaz. Kazanamaz. Bu oyunuyla kazanamaz.
Ya oyuncu değişikliğiyle ya oyun değişikliğiyle bakacağız. Ya tamam ya devam maçı gibi dedi hoca bu. Ee, bakalım ikinci kırk beş dakika neler getirecek.
Öyle, kesin öyle.
Batshuayi ısınıyor. Serdar Dursun orada. Muhtemel oyuncu değişiklikleri de olabilir. O hamleleri de o hamleleri de gözleyeceğiz. Bir yandan Batshuayi de oyuna dahil olabilir. Ee, Zayt ısınıyor ama Batshuayi daha oyuna girecekmiş gibi ısınıyor gibi gördüm. Bakacağız efendim. Önce skorboard'a bırakalım sözü, ardından doksan artı birde zaten enine boyuna konuşacağız.